Gençler merhaba, hoş geldiniz. Güzel arkadaşlarım, birinci ünitenin mevsim oluşumu kısmını bitirdik. Şimdi ikinci kısım olan iklim ve hava olayındayız. Hadi başlayalım. Şimdi güzel arkadaşlar, hava olayları kısmıyla devam edelim. Bakın burada bir meteorolog var. Meteorolog hava durumunu sunuyor. Aynı bölgedeki salı günü, çarşamba ve perşembe günü olan yağışları vermiş. Hatta sıcaklıkları da verebilirdi burada, değil mi? Bunlara baktığımızda burada yağmur, güneş, daha sonra ise kar yağmış. Değişkenlik var değil mi? Çok kısa süreçte arkadaşlar fark ettiğimiz kadarıyla ne olmuş? Hava durumu ve yağışlar değişmiş. O yüzden hava olayları için şöyle diyebilir miyiz? Değişkendir. Kısa sürede anlık değişimler gösterir. Tabii ki de hava olayları tahminidir arkadaşlar. Kesin değildir. Meteorologlar ne der? Kar bekleniyor. Yağmur bekleniyor. Bekleniyor kelimesi arkadaşlar tahmin olduğunu zaten gösteriyor. Devam edelim. Dünyamızın %78'i azot gazıydı. Azot gazı nasıl yazılırdı? N2 ile. %21'i oksijen gazı O2 ile. %1'i ise diğer gaz. Diğer gazlar nelerdir arkadaşlar? Karbondioksit, başka argon, başka su buharı değil mi arkadaşlar? Bunlar bizim diğer gazlarımızdı. Peki o zaman en fazla azot olduğunu, sonra da oksijen olduğunu biliyoruz artık. Hava olayları neye bağlıydı arkadaşlar? İki tane etkene çok bağlı. Sıcaklık ve nem. Hocam nem nedir? Nem havadaki su buharıdır arkadaşlar. Su buharı deyince nem, nem deyince su buharı aklımıza gelecek. O zaman hava olayları sıcaklık ve havadaki neme göre değişkenlik gösterebiliyor. Hava basıncını ölçen alete ne diyeceğiz? Barometre adını vereceğiz. Peki güzel arkadaşlar, sıcaklığı ölçen alet neydi? Termometreydi arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi yağışları ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bütün yağışlar neyle oluşuyordu? Daha demin de konuştuk. Nem sayesinde ve sıcaklık değişimleri sayesinde oluşuyordu. Peki yağışları gökyüzünde ve yeryüzünde olmak üzere, yani daha doğrusu yeryüzeyine yakın yerde olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Gökyüzünde olanlar hepinizin bildiği gibi yağmur, kar, doluydu. Yeryüzünde olanlarsa çiğ, kırağı ve sisti arkadaşlar. Hadi inceleyelim bunları. Yağmur neydi? Su buharının atmosfere çıkıp orada soğuk havayla karşılaştığında tekrar su damlacıkları olarak yeryüzüne düşmesi olayıydı. Yani burada su damlacığı kelimesini duyacağız. Ama her su damlacığını da atlamayacağız. Muhakkak gökyüzü kelimesini de duymak zorundayız. Devam ediyorum. Kar neydi? Yine su buharı atmosfere çıkıyordu. Bu sefer 0 derecede bir soğuklukla karşılaşıyordu ve buz kristalleri olarak yeryüzüne düşüyordu. Bakın buz kristali kelimesini duyduğumuzda kar olarak düşünebiliriz ama her buz kristalinde kara atlamıyoruz. Birazdan kırağıyı konuşacağız. Orada da buz kristali kelimesini kullanacağız. O zaman burada dikkat edeceğimiz ne? Gökyüzünde olduğunda muhakkak duyacağız arkadaşlar. Dolu. Dolu havadaki soğukluğun, yani ani bir 0 derece altındaki soğuklukla karşılaşan su buharının buz topları şeklinde yeryüzüne inmesiydi arkadaşlar. Devam edelim.
Çiğ. Artık yeryüzüne yakın yere geldik. Yeryüzüne yakın su buharının arkadaşlar soğuk havayla karşılaştığında yapraklar, arabalar, ağaçların üzerinde su damlacıkları şeklinde görülmesidir. Bir sabah kalktınız, yağmur yağmamış, yer kupkuru ama otların içinden geçtiğinizde, çimenlerin üstünden geçtiğinizde ayaklarınız ıslanır. Bunun sebebi çiğdir arkadaşlar. Yeryüzünde olur. Dikkat edin, burada da su damlacığı kelimesi geçer. Yeryüzünde bazen yazmasa da işte topraktır, araçlardır, bitki yapraklarıdır kelimesinden anlayabilirsiniz. Kırağı arkadaşlar yeryüzüne yakın su buharının yine arkadaşlar 0 derecede soğuk bir havayla karşılaşmasıyla oluşur. Burada da buz kristali kelimesini çok duyarsınız ama yeryüzüne yakın diyorsa kırağı, gökyüzünde diyorsa kar. Bunu sakın unutma. Sizse yeryüzüne yakın, bakın sisi genelde gökyüzünde sanıyorsunuz ama yeryüzüne yakın o da su buharının arkadaşlar soğuk havayla karşılaşınca askıda kalma halidir. Devam edelim buradan. Hemen bir kazanım kavrama sorusu geldi. Bu tarz sorular çok geliyor. Hadi beraber yapalım. Gayet kolaydır. Bir su arkadaşlar buharlaştırılmış, ısıtılmış. Bu da ısıtılmış, bu da ısıtılmış ve buharlar yukarı doğru çıkmış. Özetliyorum soruyu hızlıca olsun diye. Burada bir cam plaka takılmış. İkincide cam plaka artı üstüne buzlar koyulmuş. Üçüncüde buz sayısı arttırılmış arkadaşlar. Peki nasıl olabilir bu soruda? Şöyle olacak değil mi arkadaşlar? En soğuk kim olacak? Burası olacak. Burası en soğuk. Daha sonra bu ve bunlara göre en sıcağıysa 1 olacak değil mi? O yüzden burada bir yağış olacaksa yağmur bu bölge olur. Biraz daha soğuyunca kar oluşur. Değil mi? Karı temsil eder. Daha da soğuyunca doluyu temsil edebilir mi? Evet, edebilir. Burada 3 tane temsiliyet var arkadaşlar. O yüzden hemen değerlendiriyoruz. Elif ne demiş? Birinci deney sonucu yağmur oluşur. Tabii ki de. İkinci deney sonucu kar yağışı olur. Olabilir mi? Evet. Üçüncü deneydeki hava olayları sadece kışın olur. Yani ne demiş? Dolu kışın olur demiş. Arkadaşlar yazın da dolu gözükür. Hava olayları değişkendir. Hava olayları belli yere illa özgü kesinlik taşımaz. O yüzden ne diyeceğiz? Yazın da dolu yağar, kışın da dolu yağar. Hava olayları değişkendir. Her zaman olabilir diyeceğiz. Bu yüzden cevabımız Elif ve Burak olacak arkadaşlar. Devam edelim. Rüzgar oluşumu. Genelde LGS'de Milli Eğitim'in sormak istemediği, çok tercih etmediği bir konu. Ama soru bankalarında çok fazla çıktığı için bunu işleyeceğiz arkadaşlar. Rüzgar oluşumu nasıl oluşur? Hemen bakalım. Şimdi şurada ışınlar, güneş ışınları dikkat ediyorsanız eğik açıyla gitmiş arkadaşlar. Buradakiler ise dikkat edersiniz güneş ışınları dik açıyla gitmiş. Şöyle dik yazalım. Dik açıyla gitmiş. Peki devam edelim arkadaşlar. Şunu düzelteyim. Dik açıyla gitmiş. Peki arkadaşlar dik açıyla gelirse ne olur? Bu bölge sıcak olur.
Eğik açıyla gelirse bu bölge ise soğuk olmaya başlar. Diğer bölgeye göre. İki bölgeyi kıyaslıyorum. Biri daha sıcak, biri ona göre daha soğuk olmuş. Peki güzel arkadaşlarım, hatırlayalım. Havadaki gaz tanecikleri biz göremesek de her yerde yok mu? Hem yeryüzünde hem gökyüzünde var değil mi böyle? Tanecikleri modelledim. Peki burası ısınırsa ne olur? Isınan havanın özelliği yukarı çıkmaktır. Isınan hava yukarı çıkıyorsa o tanecikler yukarı çıkmaya başlar. Bu neye benzer biliyor musunuz arkadaşlar? Bir çaydanlık su doluyken altını açın. Bir süre sonra üzerindeki buharlaşan su buharının yukarı doğru çıktığını görürsünüz. Çünkü ısınan hava her zaman yukarı çıkar. Peki buradaki tanecikler ne yapmaya başlayacak? Yukarı çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Buradaki tanecikler, her yerde tanecik var unutmayın. Gaz tanecikleri her yerde. Şuradaki tanecikler aşağı inmeye başlayacak. Şurayı bir silelim. Nasıl olur o zaman? Tanecikler burada yukarı çıkarsa yukarı çıkıp bulutları oluşturur. Tanecikler burada aşağı inerse aşağıdaki tanecik sayısı artmaya başlar. Bakın şöyle tanecik sayısını aşağıda arttırıyorum. Buradaysa az tanecik var. Peki burada ne olacak? Az tanecik olan yere daha az basınç uygulanır değil mi? Daha az basınç uygulandığı için alçak basınç alanı oluşacak arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. Alçak basınç alanı oluşacak. Burada tanecikler daha fazla değil miydi bu bölgede? Daha fazla basınç uyguladığı için yüksek basınç alanı oluşacak değil mi? Peki bir taraf alçak basınç alanı oldu. Diğer taraf yüksek basınç alanı oldu. Şimdi ne olacak? Burası soğuktu, bunu da yazalım. Bakalım. Tanecikler arkadaşlar fazla olduğu yerden az olan yere hareket etmeyi severler. O yüzden buradaki tanecikler ne yapacak? Az olan yere doğru hareket etmeye başlayacak. İşte burada hareketle rüzgar oluşmuş olacak. O zaman şunu diyebilir miyiz? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru olan hava hareketine ne diyeceğiz? Rüzgar. Tekrar ediyorum. Yüksekten alçağa olan hava hareketine rüzgar adı verilecek arkadaşlar. Peki şöyle de diyebilir miyim? Soğuktan sıcağa olan hava hareketine rüzgar denir mi? Evet ki denebilir. Şimdi genelde bu aklınızda bazen kalmayabiliyor. Sınav esnasında unutabiliyorsunuz. Burada hemen basit bir kodlama yapalım. Rüzgar yazın. Unutmamak için bu kodlamayı yapıyoruz arkadaşlar. Bir rüzgar yazdık. Daha sonra Ü harfinden yüksek, rüzgarın Ü'sünden yüksek, A'sından alçak yazın arkadaşlar. Ü'sünden yüksek, A'sından alçak. Rüzgar nasıl okunur? Şöyle okunmaz mı? O zaman bu okun gittiği yere doğru yapalım. Yüksekten alçağa olan hava hareketine ne diyorduk? Rüzgar diyorduk. Bu şekilde de hayatta unutmazsınız arkadaşlar. Ayrıca şöyle de yapalım. Soğuktan sıcağa olan hava hareketine ne diyorduk? Rüzgar diyorduk. O zaman şurayı şöyle bir silip biraz da özellik konuşalım sizinle. Şimdi nasıl rüzgar oluştuğunu, nereden nereye oluştuğunu anladık. Yüksekten alçağa, soğuktan sıcağa arkadaşlar. Bunu benimle birlikte muhakkak tekrar edin. Evet, şimdi Dedik ki buradaki hava hareketi yukarı doğru olacak. Tanecikler yukarıda toplanacak, bulut oluşacak. Buradaki tanecikler aşağı doğru hareket edecek dedik, değil mi? Peki ne olur? Burası yukarı çıktığı için az basınç oluşacağı için alçak basınç alanını oluşturur. Burası ise tanecikler aşağı indiği için yüksek basınç alanını oluşturacak. Peki alçak basınç alanı ve yüksek basınç alanı neyi sağlıyor? Hemen bakalım. 1. Alçak basınç alanında yükseltici hava hareketi vardır. Dikkat ediyor musunuz? Hava yukarı doğru çıkmaya başlıyor. O zaman bakın yüksek basınç alanı demiyorum. Yükseltici hareket. Ne hareketi? Hava hareketi diyorum. Buraya dikkat edin. Yükseltici ne vardır? Hava hareketi vardır arkadaşlar. Buradaysa hava aşağı indiği için ne olacak? Alçaltıcı hava hareketi vardır. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Yükseltici hava hareketi olur ise yukarıda tanecikler toplanır ve bulut oluşur, değil mi? O zaman burada bulut oluşur mu? Oluşur. Değil mi arkadaşlar? Peki bulut oluşursa yağış ihtimali ne olur? Burada fazla olur. Yan taraftaysa havada bulut çok fazla olmaz. Açık hava oluşur. Açık hava. Açık hava oluşur. Peki yağış ihtimali var mıdır? Tabii ki olabilir ama yağış ihtimali çok düşüktür. Çok düşük, çok. Buralara dikkat edeceğiz. Devam edelim. Şimdi hemen bir kazanım kavrama sorusuyla burayı pekiştirelim istiyorum. Şimdi kendi vermiş hatta rüzgar nereden nereye? Buradan buraya. Hemen formülü yaz. Formül dediğim kodlamamız. Ü'den yüksek yapıyorduk. A'dan alçak yapıyorduk. Yüksekler ne olurdu? Soğuk. Alçaklar sıcak. Okunuşu nasıldı? Sağa doğruydu. O zaman yüksekten alçağa oluşan hava hareketine rüzgar. Soğuktan sıcağa olan hava hareketine rüzgar diyorduk. Hemen bakalım şimdi. Arkadaşlar rüzgar yönü buraya doğru. Buraya doğruysa burası ne olacak? Yüksek basınç alanı olacak. Bakın basınç alanıyla hava hareketi farklı şeyler. Aman aman karıştırmayın. Burada ne olacak arkadaşlar? Alçak basınç alanı oluşacak. Tamam. Yani hava hareketi yüksekten çıkıp alçağa doğru girecek. Burası giriş bölgesi olduğu için alçak basınç alanı. Hemen bakalım. A şehri yüksek basınç alanı. Tabii ki de doğru. B şehrinde alçaltıcı hava hareketi vardır. Arkadaşlar hava hareketine bakın. Bakın basınç alanı demiyor, hava hareketi. Hava hareketi nereye doğru olmuş B şehrinde? Kendi göstermiş yukarı doğru. O zaman alçaltıcı değil, yükseltici hava hareketi oluşur. Rüzgar soğuktan sıcağa olur. Tabii ki de rüzgar soğuktan sıcağa olacaktır arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1 ve 3 olacak. Devam edelim. Bir tane de LGS tarzı soru çözelim arkadaşlar. Ozan rüzgar oluşumunu gözlemlemek için bir deney düzeneği kurmuş. İçine buz dolu kap, bir tane, iki tane daha doğrusu mum, yanan mumlar, bir de yanan kibrit çöpü koymuş.
Buz dolu kap yanan mumların arasına yanan bir kibrit çöpüyle sabitlenmiş. Bir süre sonra kibrit çöpünden çıkan alevin hareketlendiği gözlenmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Kibrit çöpündeki alev, yani şuradaki alev ikiye doğru savrulur diyor. Yani şu yöne doğru gider diyor. Bakalım, bu bir aslında rüzgar oluşumunu temsil ediyor arkadaşlar. Bunun 40 tane deneyini yapabiliriz. Bu da onlardan biri. Peki bu tür sorularda ne yapacağız? Hemen sıcakla soğuğu arayın arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Bu tarz sorularda sıcak ve soğuğu arayın. Hatırlayın, soğuk olan bölge yüksek basınç alanıydı. Sıcak olan bölge ise alçak basınç alanıydı. Yüksekten alçağa gidiyorsa da rüzgar değil mi? Rüzgar yüksekten alçağa oluşur. Burası ne? Buz olduğu için soğuk. Mum olduğu için sıcak. Soğuktan sıcağa gitmiyor muydu? Burası yüksek basınçlı. Soğuk her zaman yüksek basınç alanı olur. Sıcak her zaman alçak basınç alanı olur arkadaşlar. Bunu sakın unutma. İkiye doğru gittiği için burası yüksek basınç, burası alçak. Burası soğuk, burası sıcak olacak. Kibrit çöpündeki iki yönüne gider. Tabii ki de doğru. Buzun bulunduğu yerde alçak basınç alanı oluşur. Hemen bakalım arkadaşlar. Buz burada yüksek basınç olmuş. Yanlış. Mumun yandığı bölgede yükseltici hava hareketi gözükür. Hemen bakalım. Hava ısınırsa ne olurdu? Isınan havanın özelliği her zaman neydi? Yukarı çıkmasıydı. Yukarı çıkarsa ne olur? Yükseltici hava hareketi. Bakın basınç alanı demiyor. Hava hareketi diyor. O yüzden doğru. Cevabımız 1 ve 3, yani C şıkkı. Evet bak. Bu tarz sorular çok geliyor. Bilerek koydum. Soru bankalarında ve bazı denemelerde kafanızı karıştırmak için böyle sorular çok soruyorlar arkadaşlar. Dikkat edin. Hemen bakalım. Yukarıdaki farklı bölgede yer alan şehirler verilmiştir. Önermelerde verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi bunlar neyi temsil ediyor? Hemen ona bakalım. Genelde ben böyle sorularda yine aynı mantığı yapın derim. Rüzgar yazın. Sizin için çok kolay olacaktır arkadaşlar. Yüksek Ü'den A'dan alçak yapın. Yüksekten alçağa olan hava hareketi değil miydi? Evet öyleydi. O zaman şu okları takip edin. Bak bu tür sorularda okları takip edeceksiniz arkadaşlar. Buradaki oklar dışarı doğru çıkmış. Bakın dışarı doğru atmış kendini, görüyor musunuz? Biraz karışmış oklar ama dışarı doğru atmış. Buradaki oklarsa kendini içeri doğru atmış. Hatırlayın, çıkış noktası dışarı doğru çıkan kimdi? Yüksekti. İçeri doğru giren kimdi? Alçaktı. Burası dışarı çıktığı için yüksek basınç alanı. Şöyle yazayım. Burası da içeri doğru giriş olduğu için alçak, hatta yazalım, basınç alanı olur değil mi arkadaşlar? Bulduk. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bulut oluşmuş. Bulut oluşmuşsa alçak basınçlı olur. Çünkü neden? Yükseltici hava hareketi var. K bölgesi alçak basınç alanıdır diyor. Hayır. Yüksek basınç alanıdır. L bölgesi yükseltici hava hareketi gözlenir diyor. Tabii ki de bakın basınç alanı demiyor. Hava hareketi diyor. Hava hareketi şu değil mi?
Sıcak olduğu için hava ne yapıyor? Yukarı çıkıyor. Doğru. Rüzgar oluşumunun yönü K'dan L'ye. Rüzgar yüksekten alçağa değil miydi? O zaman buradan buraya oluşacak. Doğru. Değil mi? O yüzden cevabımız ne olacak? 2 ve 3. Tekrar söylüyorum. Bu soru kalıbını değiştirip bir halka çizerler, okları gösterirler. Okların nereye gittiğini bakacaksınız. Nereden çıkıyorsa yüksek, nereye giriş yapıyorsa alçaktır diyeceksiniz. Evet. İklim kısmını da anlatacağız burada ve ikisini de kıyaslayacağız. Önce size bir iklim kısmını anlatmak istiyorum. Arkadaşlar iklimle hava olayı aynı şey değil. İklim demek daha bir kesinlik belli etmek demektir. Bir bölge için kesin net yorumlar yapmak demektir. O yüzden şunu unutmayacağız. İklim bir bölgedeki, hatta yazayım. İklim bir bölgedeki 30-35 yıl boyunca hava olaylarını hesaplayıp hava olaylarının ortalamasını almaktır. Peki 30-35 yıl boyunca hava olaylarının ortalamasını alacağım ve ora hakkında artık kesin hükümler vereceğim. Mesela o bölgede kışın çok yağış oluyor. Bir bakıyorum 30 yıl boyunca her yıl ölçüyorum. Her yıl yağış oluyor ama bakın bir yıl yeterli değil, 2 yıl yeterli değil. Sorularda çok çıkar. Bir yıl boyunca, bu yıl boyunca. Bu hava olayıdır arkadaşlar. Çünkü dar zamandır bir yıl. Ama 30-35 yıl gibi uzun süreçlerse iklimdir. Bunu sakın unutmuyorsunuz. Peki ne dedik? Yağış çok fazla var dedik. Orada yağmur çok fazla varsa kışın 30-35 yıl boyunca hep orada çok yağmur görüldüyse artık ne diyorum? Burada kışlar yağmurludur diyorum. Kesin konuşuyorum. Peki devam edelim. Kesindir demiştik. Kesindir. Tahmin değildir. Başka? Geniş bölgelerde olur. Geniş bölgede. Mesela örnekten hemen anlayacaksınız. Akdeniz bölgesi kışlar ılık geçer. Adamlar sıcaklığı hesaplamışlar. Hep kışlar ılık çıkmış. Hep normal sıcaklığın biraz üstünde çıkmış kışa göre. Değil mi? Akdeniz bölgesinde çok fazla il yok mu? Geniş bölge. O zaman bu tarafa bakalım. Arkadaşlar daha demin konunun en başında söyledim. Anlık, kısa süreli, değişken, değil mi arkadaşlar? Peki nasıl bölge? Dar bölge. Ya bakın bugün İstanbul'da bol yağış olurken İstanbul'un hemen yanı başı Kocaeli'de hiç yağış görülmeyebilir. Değil mi? Dar bölge. Hatta bunu ilçesel bazlı bile düşünürsünüz. Dar alan içerir. Değil mi arkadaşlar? Anlıktır, değişkendir, dar alan içerir ve kesin değil, tahminidir arkadaşlar. Bir de hava olayını inceleyen bilim dalı kimdir? Meteoroloji. İnceleyen kişi ise konu başında da söylemiştim, meteorologtur. İklim bilimini arkadaşlar kim inceler? Klimatologlar inceler. Klimatologlar. Peki iklim bilimi nedir arkadaşlar? Klimatoloji. Tekrar ediyorum. İklim bilimi demek klimatoloji demek. İsterseniz şöyle de yazayım.
Klimatoloji. Ne demektir arkadaşlar? İklim birimi. Devam edelim. Evet, burada örnekler verilmiş. İklim mi hava olayı mı olduğunu bulalım. İklimle hava olayı aynı şey değil. Tekrar ediyorum. İklim kesinlik ister. 30-35 yıl gibi uzun bir süreç ister. Hava olayı ise anlık, değişken, tahminidir. Dar bölgededir arkadaşlar. Hemen bakalım. Ve tahmini olduğunu sakın unutmayın. Bakıyoruz. Bu akşam saatlerinde yağmur bekleniyor. Tahmin. Tahminse hava olayı. İklim değildir. Bir hafta boyunca şiddetli rüzgar. Bir hafta çok kısa bir süreç arkadaşlar. Uzun gibi gelebilir ama çok kısa. İklimde ne vardı? 30-35 yıl vardı. Hava olayı. Bu yılın, hocam yıl var uzun. Hayır, 30-35 yıl demiştik değil mi arkadaşlar? Hava olayı. Akdeniz bölgesinde kışlar ılık ve yağış. Bak kesin konuşuyor. Akdeniz bölgesi. Geniş bir bölge. İlla geniş bir bölgeye saplanmayın arkadaşlar. Şuna da bakın, bazı sorular şaşırtıcı olabilir. 30-35 yıl gibi bir süreden bahsediyor. Çok büyük bir süreden bahsediyor ve kesin mi konuşuyor? Ona dikkat edin. Kars ilinde kışlar soğuk ve karlı geçer. Bakın arkadaşlar. Burada yapmış bunu. Diğer Akdeniz bölgesinde dar bölge. Ama Kars coğrafyası. Bu Doğu Anadolu coğrafyasında kışlar gerçekten soğuk ve karlı geçer arkadaşlar. Kesin konuşuyor burada. O yüzden bu iklim. Burası iklim olacak arkadaşlar. Devam edelim. Hemen bir kazanım kavrama sorusuyla bakalım. Hangileri iklimle ilgilidir? Bakın her zaman sorunun kökünü okuyarak başlayacaksınız. İklimle ilgilidir diyor. Kısa sürede değişebilir. Hayır. Hava olayları kısa süre ve anlıktı. 30-35 yıl gibi ortalama. Tabii iklim uzun süreç 30-35 yıl isterdi. Dar alan. Hayır. İklim ne isterdi? Geniş alan isterdi. Cevabımız yalnız 2 A şıkkı. Evet. Kazanım kavramı demişim arkadaşlar bunu ama emin olun, emin olun LGS tarzı soru bu. Neden? LGS'de buna çok yakın bir soru çıktı. O yüzden dikkatli dinleyin. Hatta önce durdurup siz çözün, sonra da beni dinleyin. Ülkemizde hatta kökünü okuyalım hemen. Verilen bu bilgilere göre Türkiye iklim haritası oluşturulmasında hangisi diğerlerinden daha fazla veri sağlar? Bakın hangisi doğrudur yanlıştır demiyor. Ne diyor? Daha fazla diyor. Ne sağlayacak? Veri sağlayacak. Daha fazla veri olması için geniş bölge, uzun süreç değil mi? Hesap yapması lazım. Hemen bakalım. Ülkemizdeki sıcaklık değerleri, havadaki nem oranını ve hava olaylarını uzun süre gözlenerek iklim haritası oluşturulmuştur diyor. Türkiye iklim haritası ülke içinde görülen iklim tiplerini inceler. Yaz, kış, bahar aylarında sıcaklık ortalamaları hakkında bilgi edinmemizi sağlar diyor. İklim haritası verilmiş. Şimdi peki biz bu bilgiyi almak için ya da kesin konuşabilmek için ne yapmamız lazım? Daha fazla veri almamız lazım. Hangisi daha fazla veri veriyor? Hemen bakalım. Bölgede uzun yıllar süren yaz ayları. Bak sadece yazı. Burada bir duralım. Sadece yaz.
Kış, yaz ve kış aylarında herhangi bir günün daha da daralttı değil mi? Bu hiç olamaz. Sadece yağışlı, sadece yağışlı diyor. Daha da daralttı. Bu hiç hiç olamaz. Uzun yıllar boyu tüm ayları diyor arkadaşlar. Bakın yazı demiyor. Tüm ayları diyor. O yüzden tüm ayları dediği için ve uzun yıllar dediği için daha fazla veri sağlayacaktır. Cevabımız Denizli. Evet, son olarak küresel ısınma etkilerini konuşalım ve küresel ısınma nasıl oluşur ona bakalım. Şimdi arkadaşlar havada fosil yakıtlardan kaynaklı olarak neydi fosil yakıtlar? Kömür, petrol gibi yakıtlardı değil mi? Fosil yakıtları kullanmamızdan kaynaklı olarak zararlı gazlar ortaya çıkar. Nedir bu zararlı gazlar? Karbondioksit, metan, hatta bakın su buharı çok zararlı bir gaz değildir. Hatta hiç zararlı değildir. Ama çok fazla birikirse o da sıkıntı yaratabilir. Aşırı su buharı. Olması gerekenden fazla su buharı. Ne yapar? Yukarı çıkar arkadaşlar. Yukarı çıktığında şuradaki gibi atmosfer de burası. Dünyamızın atmosferi. Atmosferin bir kısmını bu gazlar kaplar. Sanki burada bir bariyer varmış gibi. Peki ne olur daha sonra? İyi takip et beni. Güneş ışınları normalde dünyamıza gelir, çarpar, yansır gider. Çarpar, yansır gider. Bu çarpmalar sonucunda dünyamız ısınır. Peki buraya geldi, çarptı, gidemiyor. Bir daha çarptı, bir daha çarptı, bir daha çarptı ve çıktı. Olması gerekenden çok fazla çarptı. Bu neye sebep olur? Isınmaya, değil mi? Olması gerekenden daha fazla sıcaklık artışına sebep olur. Bu yüzden de arkadaşlar burada biz buna sera etkisi diyoruz hatta. Değil mi? Sera gazları da etkiliyor. Sera etkisi diyoruz. Bu sera etkisi arkadaşlar zaman içinde küresel ısınmaya, küresel ısınma zaman içinde küresel iklim değişikliğine sebep olacaktır arkadaşlar. Şuraya bakalım hatta. Atmosferde biriken zararlı gazdan güneş ışınlarının tekrar uzaya yansımasını engelleyen etki sera etkisiydi arkadaşlar. Ne dedik? Son olarak söyleyelim. Sera etkisi, hatta sera gazları diyelim şöyle. Sera gazları, sera etkisine, sera etkisi küresel ısınmaya, küresel ısınma uzun süre devam ederse ve iklimi değiştirecek etki yaratır. Küresel iklim değişikliğine yol açar. Peki ne olur? 1. Buzullar erir. Denge bozulur. Doğanın dengesi. O bölgede yaşayan canlılar arkadaşlar zarar görmeye başlar. Soğuğa alışkındır çünkü. Sular yükselir. Bazı bölgeler suların altında kalır. Hatta bazı bölgelerde aşırı ısınma olduğu için ne yapar burada? Kuraklık, kıtlık ortaya çıkar. Bataklıklar ve bataklıklardan dolayı sivrisinek yaygınlıkları ve bunun taşıdığı hastalıklardan dolayı salgın hastalıklar ortaya çıkar. Bunun yanında arkadaşlar aşırı derecede karbondioksit gibi ileriki konularda göreceğiz. Zararlı ve asidik gazlar ne yapacak? Asit yağmurlarına sebep olacak. Değil mi arkadaşlar? Bunlar da doğanın dengesini bozmaya devam edecektir. Ne yapacağız? Toplu taşıma kullanacağız. Elektrikli araç kullanacağız. Değil mi?
Başka bilgilendireceğiz. Ormanlandırma yapacağız. Bu gazları azaltmaya çalışacağız. Ve bu şekilde de küresel ısınmadan korunacağız arkadaşlar. Güzel arkadaşlarım, birinci üniteyi bitirdik. Birazdan sizin üst tarafta sağda, tabii ki bunu biraz ileriki zamanlarda koyacağım. Güzel bir video hazırlayacağım sizin için. Soru çözüm videosu. Linke tıklayarak oraya ulaşabileceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.